Herkese merhabalar. Evet sevgili öğrenciler, hepiniz Yüzlük Sorular kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soru cümlesi, olumlu ve olumsuz cümle testini çözeceğiz. Haydi bakalım kağıt kalemleri hazırlayın. Dersimiz başlasın. Bakalım birinci soru bize ne soruyor? Yukarıdaki cümleye hangi kelime eklenirse eğer soru cümlesi olur diye sormuş. Bir bakalım, Ayşegül yere düşmüş. Normalde yere düşmüş bu cümle. Ayşegül yere düşmüş dediğimde bir soru cümlesi sormuş olmadım arkadaşlar. Olumlu bir cümle kurmuş oldum. Kim yere düşmüş dersem soru işareti koymalıyım, olabilir. Sabah yere düşmüş dersem de zaman bildirmiş olacağım ve yine olumlu bir cümle kurmuş olacağım. Cevabım B seçeneği diyorum. Hemen ikinci soruyla devam edelim. Yukarıdaki cümlelerden hangisi soru cümlesi değildir diye sormuş. Hangi kalem senindi? Soru işareti, hangi bir soru kelimesi? Yıldız elendi. Çok mu uzak gideceğin yer? Soru işareti. Mi mu soru ekiyle sorulmuş oldu. Neden böyle durduğumu sorma diyerek nokta koydu. Çünkü sormamasını istiyor. Bakın burada soru anlamı nedenle gibi görülse bile cümlenin sonunda tamamıyla sormayla tamamlanmış. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak. Yukarıdaki cümle aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt olamaz diyor üçüncü soru. Ablam top aldı. Kim top aldı? Ablam top aldı. Cevap var. Hangi topu ablan aldı? Şu topu, bu topu diye cevap vermedim. Ablan ne aldı? Ablam top aldı. O halde cevabımız B seçeneği diyerek dördüncü soruya geçmiş oluyoruz. Görsele göre Arda nasıl bir soru cümlesi kurmuş olamaz? Bu resmi sen mi yaptın? Evet, ben yaptım diyebilir. Lastik esnek bir madde midir? Evet, tabii ki de esnek bir maddedir diyebilir. Hangi okula gidiyorsun? Şu okula gidiyorum, Mehmet Akif Ersoy okuluna gidiyorum diyebilirdi. Evet, hayır diye yanıt veremezdi. Çünkü hangi diye sormuştu. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak. Demek ki biz de buradan mimu soru ekiyle sorulan soruların evet hayır yanıtları olduğunu anlamış oluyoruz. Beşinci soruya bakalım. Bu cümleyi hangi kelimeyle tamamlarsak olumsuz bir cümle olur diye sordu. Hafta sonu kitap okudum, ne kadar güzel. Hafta sonu kitap okumuştum, ne kadar güzel. Hafta sonu kitap okumadım. Mame olumsuzluk ekiyle kurmuş olduğu ve maalesef olumsuz bir cümle kurdu. Ama tabii ki de bizim öğrencilerimiz değil hafta sonu her gün kitap okurlar değil mi? Yukarıda verilen örneklerden hangisi yanlıştır diye soruyor. İstanbul'un turistik yerlerini gezdim. Olumlu bir cümle. Doğru. Yolda gelirken düştüm. Bu olumlu bir cümle, anlamı olumsuz arkadaşlar, dursun. Filmin sonu nasıl bitti? Bu bir soru cümlesi. Doğru. Cevabımız B seçeneği diyerek diğer soruya geçiyoruz. Özlem sadece olumlu soru cümlelerinin olduğu şekilleri kullanarak resim çizmek istiyor. Olumlu soru cümleleri.
Özlem hangi resmi çizmiş olabilir? Türkçe sorularını bitirdin, bitirmedinin olumlusu, bitirdin mi olumlu soru. O zaman yeşil üçgeni kesinlikle kullanacak ki zaten bakın bütün şıklarda var. Hangi soruyu yapmadın, yaptın, yapmadın, burası olumsuz. Bu cümle bir olumsuz soru cümlesi olmuş arkadaşlar. Dolayısıyla sarıyı kullanmayacak. Sarıyı kullanmayacağı için C seçeneğini eledim. Şiir yazmayı seviyor musun? Sevmiyor musun? Olumlu soru cümle. Yuvarlak maviyi de kullanacak. İkisinde de var. Üniversiteyi nerede okudun? Olumlu bir soru cümlesi. Şurada okudum, burada okudum. Okumadın olumsuz olurdu. Dolayısıyla bu da olacak. O halde cevabımız B seçeneği diyerek hemen devamında 8. soruyla bize ayrılan süreyi tamamlayalım. Talha teyzesine, amcasına ve halasına ileti gönderiyor. Teyzesine sadece olumlu cümleler yazarak iletisini atıyor. Amcasına ileti yazarken olumsuz cümle de kullanıyor. Halasının iletisine ise soru cümlesi ekliyor. Bakalım Talha kime hangi iletiyi göndermiştir? Şimdi sadece olumlular, olumsuzlar ve sorular diye gruplarsak eğer. Bana aldığın şapkayı çok severek kullanıyorum. Olumlu bir cümle. Onun beyazını da alır mısın? Soru cümlesi kullanmış burada. Bence halasının iletisine soru cümlesi de eklediği için şu birinci iletiyi halasına göndersin. Bir halaya gitsin. Bir halaya gitsin. B seçeneğini eledik. Seni çok özledim olumlu bir cümle. Kavuşmak için yazın hemen gelmesini istiyorum. Olumlu bir cümle. Öptüm. Olumlu bir cümle. Teyzesine sadece olumlu cümleler kurmuştu. O halde ikinci iletiyi teyzeye gönderelim. Bu da doğru oluyor. Seninle harika vakit geçiriyorum. Olumlu bir cümle. Beraber gittiğimiz o pikniği unutmadım. Olumsuz bir cümle. Bakın yapıcı olumsuz, anlamı olumlu. Umarım yine gideriz. Olumlu bir cümle. Üçüncü iletiyi de amcasına yazarken olumsuz cümle eklediği için amcasına göndersin. O halde cevabımız A seçeneği diyerek bugünlük de bizlere ayrılan süreyi tamamlamış oluyoruz. Bizleri dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.